Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brookhaven oynayacağız. Gizemleri göstermek istiyorum. Bazılarınız gizemleri biliyordur, tamam mı? Evet. Şimdi hemen Brookhaven'a gidiyoruz. Brookhaven. Evet, giriyoruz. Şimdi ilk önce size en sevdiğim gizemlerden bir tanesini göstereceğim. Yani gemi gizemi. Gerçek avatarım bu değil. Umarım hayalet avatarda kalmamıştım. Videonun sonunda belki hayalet avatarımı da göstereceğim. Evet, Krabby'ye benzetmeye çalıştım. Suratını böyle istedim. Evet. Şimdi arkadaşlar evlere gidiyoruz. Ben ışınlanacağım tabii ki de. Bu birazcık uzun sürebilir. Bu. Arkadaşlar ilk önce bunu çoğunuz biliyordur. Gemideki gizemleri göstereceğim. Bu birazcık uzun sürecek. Ben direkt şuradan atlayayım. Arkadaşlar ilk önce banyo yapacağım. Üstüm başım kirlendi. Of, burada mıydı ya banyo? Evet, buradaydı. Abi bir şey oldu. Ben daha fazla böyle yarım ekran, aman tam ekranda oynamayı seviyorum. Of, düştü. Şimdi banyo yapıyoruz. Abi ayağım kaydı arkadaş. Ben nereye geldim? Bunu bu arada ilk defa görmüyorum. Bunu hani görelim. Arkadaşlar ben tabii ki banyo yaparken ayağım kaydı. Düşünsenize arkadaşlar, banyo yapıyorsunuz ve ayağınız kayıyor ve böyle bir yere düşüyorsunuz. Nasıl olur? Evet, burada altınlar var. Burada paralar var, hemen alalım. Aa, yatta yatan kişi kötü birisiymiş. Tabancaları. Gece sana bir arkadaşlık isteği gönderdi. Aa, ben yanlışlıkla niye bastım? Kabul etme mi? Şimdi gidelim. İkinci arkadaşlar burada tam olarak iki tane gizem var. İki tanesini de göstereceğim sizlerle birlikte. Evet. Şimdi ikincisini de göstermeden önce dışarıya çıkıyoruz. Aa, geç olmuş. Brookhaven'da neden bu kadar çok gizem var ki? Hadi hadi. En altı nasıl giriyoruz ya? Ha, unuttum sandım. Evet, burada Brookhaven'ın yapımcısının ismi var. Fazla İngilizcemi değil, o yüzden söylemekte üşeniyorum. Neyse. Çıkamıyorum. Çıkamadığıma göre reset çıkacağım.
Evet. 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 Evet, reset çektim. Tekrar doğduğum yerdeyim. Aha, orada birisi vardı. Arkadaşlar bunu çoğunuz biliyorsunuz. Evet, o çocuk sanki beni hiç kimse bulamaz diyor. Selam kız. Şöyle hemen buraya basalım. Aslında buraya basmadan da oluyordu galiba. Şöyle. Evet. Şu anda yerin altındayız. Arkadaşlar ben en çok burayı seviyorum. Senin renk mavi olduğuna göre. Bir dakika. Hemen avatarımı yapacağım. Aa, yanlış kaydetmişim. Kız. Ya bu yanlış işte. Kız yanlış çıktı. Ya ben bunu yapmıştım eminim. Ne? My Melody yapalım. Hah, tamam. Gideceğimiz yeri unuttum. Şuradan mıydı? Şu her yere yaslanalım. Aa, gideceğim yeri unuttum. Geleceğim. Gideceğim yer. Yine reset çekmek zorunda değildir umarım. Geliyorum, gidiyorum aynı yer. Maalesef yine reset çekiyoruz. Haklı sıfırla. Aa, sıfırlanmadı. Evet, şimdi çok güzel bir gizem yapıyoruz ama bu bende olmayabilir. Şimdi evler. Şimdi arkadaşlar hemen eve giriyorsunuz. E tuşuna basıyorsunuz. Sonra ev yok. Evet. Ne oldu lan? Bunun olması gerekliydi. Bunun olması gerekliydi. Ne? Bu ne ya? Ne alaka? 3'te deneyelim. 3'te deneyelim bir de. Ya nasıl olmuyor bu? Aa, bir şey oldu. <laughs> Aa, oldu. Bu sefer oldu. Evet, bakın odaları gezmek çok iyi. Mesela arkadaşlar buraya gizli oda yaparsınız. Ben çok seviyorum böyle gizli oda yapmayı. Paralarınızı koyarsınız. İnsanlıktan uzak yaşarsınız. Balon, yatak falan filan koyarsınız. Ben hemen evimi süsleyeyim. Bir yatak koyalım. Sonra şöyle balona vidi vidi vidi. Bakın artık balonum var, uçabiliyorum. Arkadaşlar böyle odalara gezebiliyorsunuz. Şimdi bir dakika hemen bir tane ışık alayım.
Göstereyim sizlere. Ama arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Şöyle bakalım. Aa, böyle görünmüyor arkadaşlar. Ve sihir bozulması için korkmayın, zıplayın. Bakın zıpladıktan sonra yani sihir bozulmuyor. Evet, başka gizem var mı? Bir de şurada bir gizem var. Mesela size birisi hapse attı yani. Kelepçe bağlayıp da. Yürüyerek oraya gidemeyeceğim maalesef. O yüzden kaykayla gideyim. Kaykay da hiç yakışmıyor. Aa, hazır havuza gelmişken havuzdaki gizemi de göstereyim. Şurada bir yer var. Şu köşeden şöyle bir yer var. Hemen ışığımızı açalım. Aa, bu arada buranın gizemini çoğu kişiler biliyordur. Aa, girmeliyim. Buradan girmeliyim. Bir yere girmeliyim buradan. Bankadaki bir yere girmeliydim. O bir yere geldim. Aç şunu. Işıksız hiçbir şey göremiyorum. İşte geldik sonunda. Hırsızların özel yerine. Şu anda nereye girdiğimi ben de bilmiyorum. Ne? İlk defa gördüğüm bir şey bu. Burayı ilk defa görüyorum. İlk defa görüyor musunuz arkadaşlar? Ben ilk defa geliyorum. Nerede açılıyordu burada? Wow. Burada ne var? Burası neresi? Yarışmada arkadaşlar mesela ben burada çalışıyorum, tamam mı? Bir yanda. Burada çalışmak için şey var. Bir anda dışarıya çıkıyorum. Yanlışlıkla bir düşüyorum. Orada bir yer görüyorum işte. Neredeydi doğma yeri? Doğma yeri hastane, aman hastane diyormuşum arkadaşlar, kafa karıştı. Polis yeri. Aa, polis yerine. Ya bu nasıl bir hayat ya? Her şeyi böyle mi yapmak zorundayım? Umarım yine havuza düşmem. Bu araba kullanmalarda çok kötüyüm. Tamam. Sonunda geldim. Evet, şu anda arkadaşlar yeni doğdum. Anca geldim. Ne diyor? Kulüp şimdi kapalı. Kulüp kapanmış ya. Kulüple benim de işim var. Aa, bir iki kişi hapse atılmış. Acaba kim? A4. O ne ya? A4 kağıdı mı? Umarım video bozacak şeyler yapmıyorlardır. Yoksa o ne ya? Silahmış. Korkunç bir şey sandım. Ya oynayamıyorum. Oyun kastı.
Şu anda oyun kastı. Çok uzattık ya. Evet. 2 numarayı açıyoruz. Her iki tarafta da... Ya bunlar ne alaka ya? İstek taş ya. Yok ya, istemiyorum. Ah. Ya ben buradan gidiyorum ya. Ha bir de beni düşürüyorlar. Çok kötüler. Gıcıklar. Ha gittiler mi? Şöyle bakalım. Video çekiyoruz şurada ya. Arkadaşlar V-Play'in gelmesini istiyorsanız yorumlara V-Play yazın. Bak şimdi ikinci bölüm yapacağım ama ya. İkinci part yapınca göreceksiniz ama. Oyundan çıkarsınız. Minecraft'ta oynayacağım ya. Birinci yapalım. Umarım bir daha kasmaz oyun. Hadi hadi. Girdim deme, girdim deme. Şu an çok karanlık. Evet arkadaşlar, şu anda hapishaneden kaçıyor. O neydi ya? Aa, ikinci gizli, gizemli ikinci kat. Burada galiba diğer hapishanemiz var. Evet, buradan kaçışımızı gerçekliyoruz. Bitti. Bunu çoğunuz biliyordur. Şimdi yakınlarımızda neler var? Ya biz nereye geldik ya? Ha, şimdi arkadaşlar asıl yere geldik. Motor bisikletimizi çağırıyoruz. Evet, şimdi avatarımıza giriyoruz. Bütün şeylerimizi çıkartıyoruz. Kel kaldım. Sonra hemen iki tarafta da buraya black yazıyoruz. Ben black yazmayacağım. Çünkü benim oyunum Türkçe. O yüzden siyah yazmalıyım. Siyah. En siyahını giyeceğiz. Şu anda en çok siyah gelmesi gerek. En siyahını buradan giyiyoruz. Umarım bayağı bir siyahtır. Şimdi buraya da siyah yazıyoruz. Çok uzattım videoyu. Ya bu son mu olsun? Bence bu son olsun. Oyun iyice kastı.
Çok siyah yazdım kromi yapmak için. Ay bu çok siyah. Direkt zaten bu siyah. Şimdi o ne ya diye bir şey var. Ha, benim şapkammış. Hadi inşallah benim şeylerimi bozmazlar. Önüme geçmezler. Şimdi buradan siyah tenimizi de aldıktan sonra umarım gelmiştir. Ya ben şapkamı çıkarmıştım. Şu anda çok komik bir tip oldu şapkalı. Şu anda arkadaşlar karakterimiz simsiyah olduktan sonra hemen aksesuarlara buraya mı nereye yazıyorduk? Ah, buraya. Evet, şimdi araba yazacağız buraya ama İngilizce. Yes. Şimşek maskeni yapacağım. Ay çok heyecanlıyım. Şimdi motosiklete binelim. Bin. Bunda bile kasmasın. Ben araba sürmekte çok kötüyüm. Onu unuttum. Aa, çok kasıyor. Ciddiyim, çok kasıyor. Oo, çok kastı. Çok kastı bakın. Bir dakika ya, ben neden boş boşuna uğraşıyorum? Kolay yorum yapacağım. Ben neden bu kadar boş yaptım? Şekillere giriyoruz. Ben de Türkçe olduğu için yaralı. Aa, olmadı. Konuşma acı. Acı yapalım. Bu ne ya? Tamam. Arkadaşlar tek öyle oluyor. Çok kastı. Ben video burada durduracağım. Hadi bay bay arkadaşlar.